Bu telefonu sadece konuşmak için mi kullandığını sanıyorsun? Mikrofonun açık, dinleniyorsun. Konumun kaydediliyor, nerede olduğun biliniyor. Fotoğrafların analiz ediliyor, kiminle nerede ne yaptığın biliniyor. Galerideki yüzler etiketlenmiş bile. Yazdığın her kelime, klavye hareketlerin bile bir veri. Bunların hepsine izin ver dediğin kutularla sen açtın ve artık seni senden daha iyi tanıyorlar. Şu an bile bu videoyu izlerken veri bırakıyorsun. Ama işin daha garibi seni bu verilerle yönlendiriyorlar. Telefonun seni dinliyor, izliyor, kaydediyor ama onu biraz sessize alabiliriz. Hadi başlayalım. Telefonumuzdan ayarlara giriyoruz. Uygulamalar alanına giriyoruz. Mikrofon, konum, kamera hangisine neden izin verdiğini sorgula, gereksiz olanları kapat. Google seni nerelere gittin, neler aradın, ne izledin hepsini kaydediyor. myactivity.google.com'a gir, geçmişi sil. Emoji, GIF klavyeleri seni izleyebilir. Sadece Google'ın veya iPhone'un kendi klavyesini kullan. Veri bırakmak kaçınılmaz ama izinlerini yönetmek senin elinde. Söylediklerimi yap, dijital izini azalt. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beni takip edin ve beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.